Diz kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılarımızın kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam olmayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımız Selim İbrahim Zeyhan ve Sıla Türçoğlu'nun yepyeni videolarını her gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar edelim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İçer zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli arkadaşlar. Cüle cüle değerli izleyicilerim hoşça kalın. Bir sonraki ah. videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle sizleri seviyorum.